1923tv sokağın nabzını bugün Aydın Doğu Gazi Bulvarı'nda tutuyor. ADÜ kaçıncı tercihinizdi?
Benim ilk tercihimdi.
Peki tercih etme sebebiniz neydi?
Ben zaten Aydınlıyım. Burada oturuyorum. O yüzden ailemden, aslında benim ikinci üniversitem. Bir de ailemden ayrı kalmamak için o yüzden burayı tercih ettim.
Peki ADÜ'den memnun musunuz?
Yani memnunum. Tabii biraz yani bize göre eksikleri var. İlla ki her üniversitenin oluyor. O yüzden yani genel olarak memnunuz. Güzel arkadaşlıklar edindik.
ADÜ kaçıncı tercihinizdi?
Birinci.
Tercih etme sebebiniz neydi?
Yurt imkanlarıydı. Başka bir nedeni yok.
Peki şehirden ve okuldan memnun musunuz?
Şehirden memnun değilim ama okul gayet güzel. Bu deprem nedeniyle biraz boş kalmaya başladı ama ilk başlarda gayet güzeldi.
Tercihinizdi?
2.
Peki tercih etme sebebiniz neydi?
Tercih etme sebebim ben Denizliliyim. Ege kültürü, Ege yaşantısı bana daha çok uygun. Ne bileyim daha uzak bir yere gidemezdim. O yüzden ben Aydın tercih ettim. Ama daha sıcakmış. Şu an burnum kanamak üzere <laughs> sıcağından. Onun dışında güzel sevdim, güzel vakit geçirdim. Bu yıl mezunum. Yani çok güzel anılar biriktirdim, çok güzel arkadaşlıklar edindim. Tercih ettiğim için mutluyum yani.
ADÜ kaçıncı tercihinizdi?
Yani ilk sıralara gelmeyecek yerleri yazmıştım. Belki gelir diye. Biraz son sıralardaki tercihimdi.
Peki tercih etme sebebiniz neydi?
İstediğim bölüm elektrik elektronik mühendisliği ile bilgisayar mühendisliğiydi. Sadece onları yazmıştım. Bir de yani biraz sıcağı seviyorum. Ege tarafları. Onun için tercih ettim.
Peki şehirden ve üniversiteden memnun musunuz?
Memnunum. Parasal olarak daha uygun diğer şehirlere göre. Özellikle büyük metropollere göre. İstanbul, Ankara'ya göre daha uygun. Yani öğrenci için geçinmesi uygun bir şehir. Onun için memnunum.
Kaçıncı tercihinizdi?
8. tercihimdi.
Tercih etme sebebiniz ne?
Genelde Ege'de okumak istedim o yüzden. Zaten Çanakkale'den geldim.
Peki okuldan ve şehirden memnun musunuz?
Memnunum, sadece biraz fazla sıcak.
ADÜ kaçıncı tercihinizdi?
2.
Peki tercih etme sebebiniz ne?
Hoşuma gitti, bilmiyorum tam olarak. Herhangi bir sebebim yok.
Şehri ve okulu sevdiniz mi?
Yarı yarıya. Pek fazla yapacak bir şey olmadığı için biraz hüsrana uğradım.
ADÜ kaçıncı tercihinizdi?
8'di galiba sanırsam.
Peki okuldan ve şehirden memnun musunuz? Neden tercih ettiniz?
Yani ben genel olarak Ege bölgesi istiyordum. Yani memnunum genel olarak ama eksikler var tabii ki de. Şehir biraz küçük ama geri kalanı iyi yani, ortam olsun, yapılacak şeyler olsun. Okey yani, geri kalanı sorun yok.
ADÜ kaçıncı tercihinizdi?
İlk tercihimdi çünkü buranın yetenek sınavında rekor kırmıştım. O yüzden burayı tercih ettim.
Peki şehirden memnun musunuz?
Zaten Aydınlıyım. Çok seviyorum şehrimi. Herkese de tavsiye ederim.
ADÜ kaçıncı tercihinizdi?
4. tercihimdi.
Peki şehirden ve üniversitenizden memnun musunuz?
Şehirden memnunum. Gayet güzel bir öğrenci için okuması için.
ADÜ kaçıncı tercihinizdi?
Benim üçüncü tercihim oldu.
Peki şehirden ve okulunuzdan memnun musunuz?
Evet, yani şehir olarak sakin. Ben İzmir'den geldim. İzmir'e göre biraz daha sakin bir şehir. Okuldan da şu anlık memnunum.
ADÜ kaçıncı tercihinizdi?
17.
Peki memnun musunuz? Şehir nasıl?
Şehir çok küçük ya, çok memnun değilim şehirden. ADÜ şu an için iyi. ADÜ'de çok sıkıntım yok. Biraz mühendislik okuduğum için laboratuvar falan sıkıntısı yaşıyoruz. Onun dışında bir sorunum yok yani.
ADÜ kaçıncı tercihinizdi?
Sıralamamda 9. tercihimdi ADÜ. İlk sıralara, yani ilk 8 sıraya büyük şehirleri, metropolleri yazmıştım. Ondan sonra gelen ilk tercihim ADÜ'ydü. Aydın Adnan Menderes Üniversitesi'ydi.
Burada diş hekimliği fakültesinde okuyorum. Şehirden gayet memnunum. Hem eğitim seviyesi uygun, şehrin yüksek düzeyde. Hem de ulaşım olsun, rahatlık olsun gayet kolay. O yüzden hem Aydın'dan hem de üniversitesinden gayet memnunum. Beğendiğim, tercih ettiğim, memnun kaldığım bir yer Aydın Adnan Menderes Üniversitesi.
ADÜ kaçıncı tercihinizdi?
7. tercihim olması lazım.
Peki memnun musunuz?
Memnunum. Bitirebilirsem memnunum. Güzel. Seviyorum o.
Şehir nasıl? Şehri sevdiniz mi?
Aydın güzel ya. Küçük olması, her yere yakın olması daha iyi yani. Seviyorum. Öğrenci dostu.
ADÜ kaçıncı tercihinizdi?
Birinci. Yok, birinci değil de. Bilmiyorum, öylesine koydum ben.
Peki memnun musunuz?
Memnunum, evet. Evet, iyi, güzel. Ne yorumu yapayım? Güzel, iyi yani.
ADÜ kaçıncı sırada yazıyordu?
Ben de mi? 7. sıra herhalde.
Peki memnun musunuz?
Yani 4. yılındayım artık, memnunum diyeyim ha. Çok küçük. Üniversiteler için gidilecek alternatif yerler çok az.
ADÜ ilk tercihiniz miydi?
Hayır değildi.
Peki memnun musunuz?
Yani so so. Şehir insanlara sıcak değil ya. Ben Çukurova'dan geldiğim için biraz daha insanların sıcak olmasını bekliyordum fakat olmadı.
ADÜ ilk tercihiniz miydi?
5. tercihimde.
Peki memnun musunuz?
Yani pek değilim. Şehir olarak hiç sevmedim zaten de. Hani Kuşadası dediğim tarafları güzel. Buraları ben pek sevmedim. Ama okuyoruz, yapacak bir şey yok.
ADÜ ilk tercihiniz miydi?
Hayır, ADÜ ilk tercihim değildi. ADÜ 5. tercihimdi galiba. ADÜ'ye geldim, mutluyum. Niye burayı tercih ettim? Ya Aydın güzel diye tercih ettim ama çok da güzel olmadığını sonradan fark ettim. Ekonomik açıdan, ev kiraları açısından, yurt ücretleri açısından çok da hoş değil ama bu yıl bitiyor inşallah diyoruz buralardan.
ADÜ ilk tercihiniz miydi?
Hayır, değildi.
Peki memnun musunuz?
Hayır, memnun değilim. <laughs> Yani genel olarak şehir normal, ben İstanbul'dan geldim, normal metropolden geldim ve burası çok küçük kalıyor bana göre. İsterdim ki İzmir olsun, Antalya olsun. Ben zaten biraz da gezmeye geldim. Çok böyle okuma <laughs> merakıyla gelmedim. O yüzden o anlamda bir yorum yapamayacağım ama ADÜ genel olarak da bana yetersiz gelen bir şehir açıkçası. ADÜ diyorum, Aydın. Çünkü gerek sosyal etkinlikler çok fazla yapamıyoruz. Bir genç kafeye gidebilir. Başka bir şey yapabilir mi bilmiyorum. Kuşadası'na gidebilir belki, hani biraz da deniz aktiviteleri falan için ama etkinlik anlamında yetersiz olduğunu düşünüyorum.